Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Bim yedi Mayıs Salı günü resmi kataloğu ile hep beraber kataloğumuzu inceleyeceğiz. Ee, yedi Mayıs Salı günü resmi kataloğumuzda yine mutfağımız için çok güzel gıda ürünleri, temizlik ürünleri ve kişisel bakım ürünlerimiz bulunmakta. Hep beraber başlayalım. Sek yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz otuz dokuz lira. Altın Kılıç kaymaklı lor dört yüz gram kırk beş lira. Vita bitkisel susuz yağ sıfır nokta yetmiş beş litre yani yedi yüz elli mililitre arkadaşlar elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Güney tereyağı beş yüz gram yüz otuz dokuz lira. Bizim margarin kase kahvaltı keyfi iki yüz elli gram yirmi bir lira. Sek kuark çeşitleri on dokuz lira elli kuruş. Süper Fresh donuk kasap köfte dört yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Banvit piliç kokteyl sosis bir kilogram yetmiş beş lira. Banvit donuk nugget bir kilogram seksen beş lira. Pınar hindi salam altmış dokuz lira elli kuruş. Cem kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin yüz otuz beş lira. Cem siyah sele zeytin sekiz yüz gram içerisinde iki yüz otuz ile iki yüz doksan adet arası var arkadaşlar. yüz otuz beş lira. Binboğa kooperatif balı süzme çiçek balı yüz elli yedi lira yetmiş beş kuruş. Kerem ballı kaymak iki yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Feast ince çıtır patates bir kilogram donuk ürün arkadaşlar yetmiş dokuz lira. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayalım. Sizler için buradayız. Ifs orman meyveleri üç yüz elli gram yetmiş dokuz lira. Burcu Lütenitsa Balkon, Balkan sosu üç yüz on gram yirmi dört lira elli kuruş. Kellogg's Coco Pops iki adet arkadaşlar, adeti yedi yüz gram. Toplamda iki adet fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Indomie Jumbo Curry'li Noodle yüz yirmi gram dokuz lira doksan kuruş. Vasa gevrek ekmek sade iki yüz yetmiş beş gram kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Gülsan tahin dört yüz kırk gram altmış bir lira elli kuruş. Unlüks ekmek lavaş tam buğday sekiz yüz kırk gram otuz dört lira yetmiş beş kuruş. Gülsan geleneksel reçel çeşitleri çilek ve vişne reçeli var arkadaşlar elli üç lira elli kuruş. Peysan süt reçeli süt karameli yüz elli gram yirmi yedi lira. Sevmen reçel çeşitleri ahududu ve böğürtlen var arkadaşlar otuz beş lira elli kuruş. Tariş pekmez çeşitleri hurma ve harnup kırk yedi lira elli kuruş.
Doktor Oetker mısır nişastası on dört lira elli kuruş. Doktor Oetker sade un karışımı iki yüz elli gram yirmi yedi lira elli kuruş. Doktor Oetker ekmek karışımı iki yüz doksan bir gram otuz yedi lira elli kuruş. Doktor Oetker krem şanti yirmi iki lira elli kuruş. Doktor Oetker pirinç unu yüz yetmiş beş gram yirmi lira elli kuruş. Züber chia ve Hindistan cevizli meyve bar üç adet arkadaşlar, adeti kırk gram, toplamda yüz yirmi gram olacak şekilde elli dokuz lira elli kuruş. Züber Hindistan cevizli hurma topu doksan altı gram kırk dört lira elli kuruş. Eti Benimo Hindistan cevizli marshmallowlu kakao kaplamalı bisküvi, içerisinde üç adet üç paket var arkadaşlar. Tanesi altmış dokuz gramdan iki yüz on gram otuz altı lira. Bifa Keks Hindistan cevizli kakao kaplamalı kek yüz yetmiş beş gram yirmi iki lira elli kuruş. Ülker Kokostar sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizli sandviç bisküvi. İçerisinde yedi adet var arkadaşlar. Tanesi yirmi iki gramdan yüz elli dört gram. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Ülker Kokostar Hindistan cevizi çikolata kaplamalı bar. İçerisinde dört adet var arkadaşlar. Tanesi yirmi beş gram. Toplamda yüz gram olacak şekilde on yedi lira elli kuruş. Eti Burçak Hindistan cevizli portakallı bisküvi elli gram on bir lira. Eti Burçak Hindistan cevizi Hindistan cevizli kremalı bisküvi. İçerisinde dört paket var arkadaşlar. Paketin adeti yüz gram olacak şekilde toplamda dört yüz gram. Toplam fiyatı otuz altı lira elli kuruş. Trops Hindistan cevizi sütlü çikolata kaplı mini lokmalık bar yüz seksen gram otuz dokuz lira elli kuruş. Eti Pop Kek Hindistan cevizli mini kek yüz seksen gram yirmi altı lira elli kuruş. Bounty sütlü çikolata kaplı Hindistan cevizi var elli yedi gram on yedi lira elli kuruş. Ülker Hindistan cevizi kek dolgulu sütlü çikolata iki yüz yirmi beş gram altmış beş lira. Raffaello Hindistan cevizi kaplamalı bademli gofret kırk gram yirmi iki lira elli kuruş. Nestle Crunch sütlü çikolatalı pirinç patlaklı mini yumurtalar yüz kırk sekiz gram altmış dokuz lira. Şimşek vanilya aromalı kutu gofret dokuz yüz gram elli dokuz lira elli kuruş. Bonucci çilek soslu krema dolgulu kek iki yüz otuz beş gram yirmi üç lira elli kuruş. Bonucci çilek soslu krema dolgulu kek iki yüz otuz beş gram otuz yedi lira elli kuruş. Haribo yumuşak şeker farklı aromalar. O, adeti otuz beş gram arkadaşlar. Adet fiyatı altı lira elli kuruş.
Ülker çizi çıtır peynirli soğanlı kraker yüz yirmi gram yirmi bir lira elli kuruş. Eti Kraks mevsim yeşillikli ve yoğurtlu çeşnili kraker elli gram yedi lira. Cenevili bebek bezi aylık paket yüzlü arkadaşlar dört numara iki yüz elli beş lira. Cenevili bebek bezi aylık paket seksen ikili arkadaşlar beş numara iki yüz elli beş lira. Cenevili bebek bezi aylık paket yetmişli altı numara arkadaşlar iki yüz elli beş lira. Omo Aktif Oksijen toz deterjan yedi buçuk kilogram iki yüz seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Solo Devrulo kağıt havlu altmış dokuz lira. Selpak ferahlatan banyo tuvalet kağıdı yüz dokuz lira on altılı arkadaşlar. Peros konsantre yumuşatıcı kırk iki lira elli kuruş. Peros sıvı çamaşır deterjanı altmış dört lira elli kuruş. Baby Turco ıslak havlu zeytinyağlı doksanlı arkadaşlar yirmi iki lira elli kuruş. Queen desenli peçete üç katlı yirmili arkadaşlar on dört lira elli kuruş. Oral-B şarjlı diş fırçası altı yüz elli lira. Oral-B yedek başlık dörtlü arkadaşlar üç yüz otuz lira. Listerine ağız bakım suyu iki yüz elli mililitre kırk beş lira. Clear şampuan altı yüz mililitre yüz yirmi beş lira. mister Green peluş mikrofiber temizlik bezi arkadaşlar otuz iki santimetre otuz iki santimetre otuz dokuz lira elli kuruş. mister Green renkli bulaşık süngeri onlu arkadaşlar yirmi beş lira. Red Queen banyo lifi ikili arkadaşlar. İkili fiyatı yirmi beş lira. Talya güzellik sabunu yüz gram on dokuz lira elli kuruş. Farklı çeşitleri bulunuyor arkadaşlar. Domestos kötü koku avcısı bin sekiz yüz elli mililitre altmış beş lira. Dalan zeytinyağlı sıvı sabun üç litre elli dokuz lira. Casilli atlet şort takım small, medium ve large X large bedenleri bulunmakta arkadaşlar. iki yüz yirmi beş lira. Casilli bel dantelli hipster kadın medium, large ve X large bedenleri bulunmakta arkadaşlar. Adet fiyatı kırk lira. Casilli uyku bandı elli beş lira. Evet, abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Sevdiklerimize de bu güzel indirimli fırsatları paylaşalım lütfen. E Q Suni deri organizer çanta büyük boy yüz yetmiş dokuz lira. Suni deri organizer çanta küçük boy altmış dokuz lira. Comfort Family patik çorap erkek on adet arkadaşlar doksan lira.
Comfort Family Patik Çorap Kadın on adet arkadaşlar doksan lira. Nature Love Çelik Bileklik yüz otuz dokuz lira. Brinda nakışlı çorap kadınlar için arkadaşlar yirmi dört lira elli kuruş. Bambu soket çorap çocuk altı yedi yaş, sekiz dokuz yaş ve on on bir yaş için mevcut arkadaşlar on beş lira. London Thomas mandal toka şeffaf renkli ikili arkadaşlar otuz dokuz lira elli kuruş. Gloss doğal taşlı zincir kolye altmış beş lira. Gloss incili boncuklu zincir kolye altmış beş lira. Benaro Home çiçekli bambu çubuklu oda kokusu yüz elli dokuz lira. Nature Love ledli çiçekli cam fanus iki yüz yirmi beş lira. Golden Rose Lip Gloss seksen dokuz lira. Golden Rose makyaj sabitleme spreyi doksan dokuz lira. Golden Rose ışıltılı makyaj bazı yüz elli dokuz lira. Maskara Mega Lashes yüz yirmi dokuz lira. Enci kadın parfüm yüz mililitre yüz beş lira. Enci el kremi otuz mililitre, lip balm on beş mililitre set halinde arkadaşlar altmış beş lira. L'Oreal kırışıklık karşıtı nemlendirici yüz kremi yüz yirmi dokuz lira. Rexona Clinical kadın deodorant yüz elli mililitre yüz yirmi beş lira. Flormar renkli lip balm altmış dokuz lira. Nature Love saç açma tarağı yirmi beş lira. Mist spreyi seksen dokuz lira. Makyaj süngeri otuz iki lira elli kuruş. Aynalı kutulu mini makyaj fırçası seti yüz yirmi dokuz lira. İçerisinde beş adet var arkadaşlar. Çiçek tutacaklı kirpik kıvırıcı kırk beş lira. Pedikür seti beşli arkadaşlar doksan beş lira. Ponzalı topuk törpüsü kırk beş lira. Kağıt yüz bakım maskesi yirmi iki lira elli kuruş. Tıraş bıçağı kadın beş bıçaklı arkadaşlar. Bir sap ve iki başlık içerisinde bulunuyor. yüz yirmi dokuz lira. Epi Halo Aura yedek başlık ikili arkadaşlar. Tıraş bıçağı başlığı iki adet seksen dokuz lira. Innova arındırıcı kil maskesi beş mililitre, içerisinde sekiz adet var arkadaşlar, yetmiş dokuz lira. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün de yedi Mayıs Salı günü BİM resmi kataloğumuzu inceledik. Ee, lütfen abone olmayı, beğenmeyi, bildirimlerimizi açmayı ve bu uygun fiyatları sevdiklerimizle paylaşmayı unutmayalım. Sizler için buradayız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.